Edirne'de soba satış fiyatlarına geçen seneye göre yaklaşık %20 zam geldi. Edirne'de havaların soğumaya başlamasıyla soba satışlarında az da olsa artış yaşandı. Sobacı Emre Nurlu, evine ortalama bir soba kurmak isteyen vatandaşın tüm malzemeleriyle birlikte 5 bin lira ödeme yapması gerektiğini ifade etti. Nurlu, Edirne'de doğalgaz kullanımının yaygın olduğunu, soba tercih edenlerin köyde yaşadığını aktardı.
Doğalgazın gelmesiyle tabii bayağı bir etkiledi. Çok az bir şey ve kırsal kesimde işte böyle köylerde genelde maşina dediğimiz sobalar, böyle fırınlı sobalar. Bunda insanlar salçasını yapıyor, bazen böreğini yapıyor, üzerinde suyunu ısıtıyor böyle odalarında, ardiyelerinde. Yani köylerde bile kat kaloriferi böyle dediğim gibi ısı pompası gelen şeyler var. Yapılmaya başladı genelde ama dediğim gibi mutfaklarında bu maşina dediğimiz sobaları, fırınlı sobaları tercih ediyorlar. Yani fırınlı sobalar 2500'de 6000 lira civarında gidiyor. Kovalı olan şeyimiz de var, fırınlı sobamız da var. Onlar da 5000 lira civarında. Bir de normal kovalı sobalarımız var böyle yuvarlak. Bunlar da 3000 lira, 4000 lira civarında.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Havaların soğumasıyla işte bir hareket başladı tabii. Yani az da olsa bir hareket var. Yani normal doğalgazın gelmediği öncesinde geldiği zamanlar buraları durmazdı biz. Sürekli zaten sobacılar çarşısıydı burası. Biz de çok hareketliydik ama o günler yok artık tabii. %20 oranında bir zamlanma oldu. Yani dedim mesela geçen sene biz boruyu 80 liraya satıyorduk. Bu sene 100 lira civarında borular. Mesela bir kovalı sobayı söyleyeyim. 3000 lira borularla beraber 4000 lira, 4,5-5 bin lirayı falan tutabilir altlığıyla, malzemesiyle beraber. Bunlar yok.